Yok, tamam. Güncel borç. Bu da 2076 lira. 503 liralık borcumuz, olmayan borcumuz 2076 liraya çıkarmış. Hukuk bürosunu aradım. Bu borcun ne olduğunu sordum. Dediler ki elektrik borcunuz var. Peki 500 lira borcun 1700 lira faizi nasıl olur efendim diye sorunca 2003 yılında kalma borcunuz. Biz TEDAŞ'ta 15 metre aralıklı bu uzaklığımız var. Sadece 15 metre var. Tabii birçok işletmemiz var buralarda. Bugüne kadar da elektrik borcumuz hiç olmadı. Neresinin olduğunu sorduğumda TEDAŞ'ta öğreneceğinizi söylediler. Gittim TEDAŞ'a. Daha önce çalıştırdığımız bir iş yerinin olduğunu söylediler. TEDAŞ'ın arşivlerine girdik. Bu borcun bizle ilgisi olmadığını, bir önceki kiracının borcu olduğu ortaya çıktı. 2003 yılında da bizim orada verdiğimiz dilekçe var. Aslında başka endeksin borcu bu. Burada açık, belirli. Fakat bize göndermiş. Yani nasıl olduysa onu da anlayamıyorum. Bizim ismimiz geldi, başkasının aboneliği. TEDAŞ'a izah ettik. Bakın dilekçemiz var dedik. 2003 yılında biz bunu vermişiz. Bizim borcumuz, bu borç bize ait olmadığını onlara belgelerle beraber gösterince bize dediler ki burada bir yanlışlık olmuş. Bir dilekçe, düzeltme dilekçesi yazın dediler. Dilekçe yazısını yazdık. Hukuk bürosuna da bildirdik. Dediler ki evet dediler, biz dedi bunu düzelteceğiz dediler. Fakat arada 20 gün gibi bir süre geçti. Bu dilekçe yazımızı göndermemize rağmen bizi TEDAŞ sanki oyalar gibi, oyalamış gibi olduk ve bütün mal varlıklarımıza haciz konuldu. Bizim olmayan bir borçtan dolayı. Buna da anlam veremedim. Daha sonra bunu gidip TEDAŞ'ta anlatmaya çalıştık ama işletme müdürüyle bir türlü görüşemedik. Randevu bile alamadık. Başka yerlere aktardı. Hukuk bürosuna aktardı. Hukuk bürosuna gittik. Efendim düzeltiyoruz, düzelteceğiz gibi şeylerle bizi oyalayıp bütün mal varlıklarımıza şu anda haciz konuldu. Bizim olmayan 2000 lira için milyonlarca lira değerindeki mal varlıklarımıza el konuldu. Hacizli şu anda. Biz burada ve birçok ülkede ticaret yapıyoruz. Yüzlerce insan çalıştırıyoruz. Ve bu mağduriyetimizi başka bizim olmayan bir borçtan dolayı bu mağduriyete girmemizde de bir anlam veremiyorum. Daha sonra araştırdığımda bu gibi birçok şeyleri vatandaşlara yapılıyormuş. Yani ya tutarsa hesabı gibi.
Vatandaşlara gönderiliyor. Yani 9 yıl önceki borç. 9 yıldan beri TEDAŞ neredeydi? Ben hep buradaydım. Aramızda 15 metre var. Vatandaşlar tabii 9 yıl, 8 yıl gibi önceki borcu nerede bilecek, evran nerede bulacak? Gidip bir şekilde yatırıyor. Ve sürekli yapılan bir yöntemmiş. Ve defalarca kendim bizzat gitmeme rağmen bu durumu düzeltmediler. Şu anda bütün mal varlıklarıma haciz koymuş durumdalar. Yani düzelteceğiz diyorlar. Efendime söylemiş de yanlışlık olmuş ama arada bir ay geçmesine rağmen hala bunu düzeltemediler. Ben tapuya gidiyorum. Tapuda mallar hacizli, mülkler hacizli. Araçlara bakıyorum, trafikte hacizli. Satışlarımı yapamıyorum. Müteahhitlik yapıyoruz, daire satışı yapacağız. Müşterim gidiyor, bakıyor, burası hacizli görünüyor diyor. Özellikle büyüklerime sesleniyorum. Yani Başbakan, Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız çok ciddi şekilde çalışmaları var. Bu tür engelleri kaldırmaya çalışıyorlar. Ama Anadolu'da da maalesef bu tür şeyler çok sıkça yaşanıyor, görülüyor. Bu da bizim Türkiye'mize yakışmıyor. Ben burada mağdur olmuş bütün vatandaşlar, arkadaşların adına seslenmek istiyorum. Lütfen el atın.
Çocuklar için var. Bunun içerisinde vücut bandı da var.
Bu işlerle ilgilenir gibi yapacağız da çekiyorlar.
Başkasına ver.